Mı kaldım Semiha abla? Selam aleyküm.
Bekledik bekledik gelecek bu galiba dedik.
Selam aleyküm. İkinciye selam veriyorum.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
E ne yapayım anca? Ben malları yaptım saat dokuz dokuz buçukta anca çıkıyorum canlarım bu sabah. Sabahleyin tarlada yapan dedik kahvaltımızı. Semiha ablam da geç kaldım diyor. Simit almıştık. Zeytin peynir. Bereketli olsun.
Buyurun. Buyurun, buyurun. Hoş geldin.
Biz karnımızı doyuralım, kahvaltımızı. He? Yapalım canlarım. Şeker koydum da ben Semiha ablasayı. Simitlerimizle peynirlerimizi yiyelim bakalım. Bayağı bir yorulduk. Hem dinlenelim canlarım hem kahvaltımızı yapalım. Saatte dokuz buçuk on gibi falan. Çaylarımızı içtik. Kahvaltımızı yaptık. Gene işimizin başına geldik canlarım. Ama ben tabii yorgun asker. Çünkü damda yoruluyorum. Yalnız olduğum için. Bir de gene duramıyorum. İşçilerimizin yanına da zeytine geliyorum. Hem zeytin topluyorum hem çekim yapıyorum. Yok, zor değil. Ben seviyorum. Çekim yapmayı da seviyorum. İşi de seviyorum.
Kendi
Biz toplayalım yavaş yavaş. Şöyle şu ön kısmımızı toplayacağız canlarım. Bugün de. Ama zeytinlerimiz de ufacık ufacık. Sabahleyin çok çiğ. Yerlerimiz çok yaş. Semiha abla eldivenin yoksa vereyim.
Laylonlardan bir bakın.
Bir katını al.
İki kat mı giydim?
Hı. Çünkü delini veriyor. Ben büyük eldivenlerle yapamıyorum. Toplayalım biz canlarım yavaş yavaş. Zeytinimizi de topladık canlarım. Hemen hemen köşeyi bayağı aldık. Çok şükür. Şimdi de saat bir buçuk gibi falan. Müyesser'i almaya gidiyorum. Köyümüze çok yakın bir mesafe. Hemen hemen bir kilometre falandır yani tarla arası. Hiç videoyu kesmeden şimdi size tarlala inek damımızın arasındaki mesafeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi yamaçtan indim, inek damına geldim canlarım. Görüyorsunuz yakın. Müyesser'i alalım gelelim.
Ben de geldim. Annem de beni aldı.
Şöyle.
Tarlaya gidiyoruz canlarım. Dedemizi de ayarladık, baktık. Şimdi karnımızı doyurmaya gidiyoruz.
Evet.
Meser'de aldık geldik canlarım. Ay. Aman, anası hemen düşse de hemen yansam diye bakıyor canlarım. Allah korusun. Hemen şöyle görüyorsunuz. Hemen gidiyor ateş. Yerler yaşlık ama yanımızda ama gene de bakmak istiyor. Patateslerimizi kızartacağız. Makarnamız da pişti. Biraz daha kaynasın. Zaten hemen kaynarken atıverdik mi canlarım? İki kaynadı mı oluyor. Dağda bayırda odunumuz da çok. Birazdan saat bir buçuk gibi müyesseri getiriyorum. İki gibi karnımızı doyuruyoruz. Biz biraz daha toplayalım canlarım. Tamam.
Hazır.
Ben de sofrayı hazırlayayım da. Bakalım.
Yarın öğlen hazır.
Böyle yiyeyim de biz.
Sizden mi uğraşıp duracağım ben? Bugün, bugünden yapıyorum yarınki yemeği.
Soframızı da hazırladık canlarım. Birazcık köfte pişirdik. Patates pişirdik. Öbürküler de daha pişiyor herhalde. Pişti mi Semiha abla öbürküler de?
İşte.
Hı. Oo sıcacık. Elime sağlık. Semiha ablam çayı da demledi. Annem saçına toka da takmamışım.
Lifler de yiyor.
Takkanı tak da şey yapmasın, tamam mı? Karnımızı doyuralım canlarım. Karnımızı doyurduk canlarım. Çaylarımızı içtik çok şükür. Yavaş yavaş gene işimizin başına geldik. Arabanın içinde. Yeni eldivenlerimiz nerede Semiha abla? Yeni eldivenlerimiz diyorum. Aka ben oturayım buraya.
Otur otur buyur buyur. Hoş geldin. Sefa geldin. Buyur.
Yerimiz anız olduğu için canlarım. Görüyor musunuz zeytinlerde? Aslında kamerada büyük gibi gözüküyor ama normalde çok ufaklar. Küçük baş parmağımızın yurdusu gibi. Ama gene de damlaya damlaya göl oluyor. Yavaş yavaş toplayalım. Müyesser'in sepetini de getirdik. Sepetini dolduracağız diyoruz. O da gayretleniyor. Toplayalım biz. Canlarım, sepetlerimizi de doldurduk. Biricik doldurduk, döktük öğleden sonra. Şimdi bir daha döktük. Gene dökeceğiz bunları, doldurduk. Döktük diyorum yanlışlıkla. Eldiven giydim şu anda. Süpürüyorum böyle canlarım, yapraklarını atıyor. Zeytinler de kovaya dolduruyor. Hadi acele et kızım. Oy kızım, sepetine bakın ablaları. Gelirse gene o abladan böyle sepet ördüreceğim gene ona. Çok yoğuzlu kadın. Müyesserimizin de ablaları, abileri, kardeşleri bak. Zeytinini doldurmuş. Şimdi hepimiz birden döktük mü çuvalımız dolacak. Çuvallarımızı, kovalarımızı döktük mü? Semiha abla çayı hak ettik mi acaba? Azıcık daha mı toplayayım? Hadi bakalım. Oh. Oh, yerler çok ıslak canlarım. Oturamadıkça hep hep geziyoruz. Ayaküstü olduğumuz için akşam artık ayaklarımızı nereye koyacağımızı bilemiyoruz. Kendimize nasıl bakacağımızı bilemiyoruz. Gerçi bak görüyorsunuz. Daha ben kışlık ayakkabılarımı giymedim. Ee, <laughs> yorumlara da yazmışlar. Çok ben sevmem ee, üst üste giyme. Şöyle hemen ayağıma takıveriyorum çorapları. Delik melik demiyorum. Diyorlar abla çoraplarını çok beğendik diyorlar yorumlarda. Çünkü üst baskısı üst üste üst üste zaten kendimiz yorgunuz canlarım. Bir de üst üste olunca daha çok insana çamaşır ağırlığı oluyor. Havalarımız da hani yer yaş ama soğuğu fazla yok. Zaten soğuk da olsa ben fazla öyle üşümem yani. Soğukta karda bile ellerim sıcacık durur. Hakkı abim de bakar bizle beraber maşallah subhanallah. O da doldurdu gibi bir şey. Çünkü bu da önceki zeytincilerden yani. Okuldan çıktım diyor bir başladım. Öyle mi Hakkı abi?
Evet.
Okuldan çıktın.
Hemen başladın zeytine değil mi?
Evet.
Dip, dip mi topladın?
bin dokuz yüz yetmiş sekizde.
Sırık mı? bin dokuz yüz yetmiş sekizde.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz, ben bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Daha ben bir yaşındayım şimdi o zaman. Yani.
Ya Semiha bile dünyada yok.
Yaşımız kadar Hakkı abim iş yapmış bak. Semiha abla. Biz böyle iş yaptık derken hiç yaptık demeyelim yani.
Ben dünyada yoktum benim kocanın olduğunda.
Aha, aynen.
İşte başladığında.
Hayır hayır varmış şimdi. Okula giderken diyor.
Ben bağladım.
Hmm, bağla bakalım kemerini.
Ha.
Müyesser de geldi. Şimdi kimin kovası yarım?
Kim yap?
Ona yardım edecek. Değil mi kızım? Kimin kovası yarım kaldı?
Bana, bana sor o kadar.
Ona yardım edecek çünkü bilmiyorum.
Anne kim yaptı onu?
Baktım ben senin kovan dolmuş. Bakın ablalar dedim, Müyesser kovasını doldurmadan gitmemiş dedim. Şimdi biz çay içeceğiz. Müyesser de çayı akıttı ablalar. Değil mi? Arada ben böyle kovana da senin atı veriyorum.
Sen yokken de bilmiyorsun yapıyor değil mi?
Neyse çok topluyor canım.
Değil mi? Ee, böyle saldıra saldıra ellerimizin uçları da deliniyor. Brandaları her sene diplerini toplayıp öyle yayıyorduk. Ama çok rüzgar olduğu için e, hemen üzerine aldık ki daha temeli dökülmesin. Çok kalabalığımız olmadığı için makinede var diye etrafından gezindik.
Anne şu üstünde.
Çok gezinmemeye çalıştık. Ha?
Şunu açar mısın?
Gezmedik.
Şu üstündeki düğümcü sadece.
Ha, Müyesser'in kemerini bağlayayım ablaları. Başına takın da ceketini de, tamam mı? Sonuncu ağacımızı topluyoruz. Artık akşam oldu canlarım. Bugün de akşamı yaptık. Bugün de akşamımızı çay içerken değil, zeytinimizi toplarken kapatacağız. Damlaya damlaya göl olur Semiha abla bak. Zeytinyağları yiyenler, belki hiç bilmeyenler, takip edenler beni, belki hiç nasıl yapıldığını, nasıl toplandığını bazı insanlarımız bilmeyebiliyordur bile. Bazıları diyor canlarım, bir zeytinden üç damla, iki damla yağ çıkıyor deniliyor. Tabii ki bilmiyoruz ne kadar doğru. Makinemiz bundan yapraklarını zaten savuruyor. Hafif olduğu için, zeytin ağır olduğu için aşağı paletlerin üstüne düşüyor. O yüzden biraz çöplü de olsa sıkıntı olmuyor. Çekmiştim çünkü gör, görmüşsünüzdür bazılarınız, çoğularınız makinemiz, makinelerimiz yeni takıldı bu sene. Çok güzel işlem görüyor yani.
Allah'ım topluyoruz, hayırlısıyla da yemeği nasip etsin cümlemizle beraber. Yarın da havayı yağışlı diyorlar canlarım. Bakalım nasıl olacak. Üzerine buranı da yayıp da silktik ama çoğunluğu gene de hiç ezilmemiş yani zeytinlerimiz. Etrafında makinenin ucu uzun olduğu için etrafından gezdik. O yüzden hiç ezilmemiş. Zaten görüyorsunuz geçen seneki videolara bakınca bu sene zeytinlerimizin diplerinde fazla yok. Geçen sene böyle süpürüyorduk diplerini. İçerinin çöpünü taşını alıp hemen kovamıza atıyorduk. Bu sene tek tek topluyoruz böyle. Bazı ağaçlarımızın dipleri zeytinleri iri iri, bazıları da ufak yani. Buradan gidince biliyorsunuz ineklerimize de bakıyoruz. Oradan gidince de artık evimizde yemeğimizi, evimizin işini yapıyoruz. Bayağı günümüz yoğun geçiyor Semiha abla.
Efendim, eldivenlerle toplaması çok güzel.
Eldivenler nasıl, iyi değil mi? Çünkü çeri çöpün içine rahat rahat hemen elini sokabiliyorsun.
Elinle şey batmıyor. Evet.
Yoksa bu anızlar insanın ellerine yağmur yağdı. Şimdi de aslında şey de
Biraz yumuşak ama yine de acıdığına yapabiliyor toprak.
yani aynen ağaçların diplerini bilen
Eller kuru geliyor.
çaltılı oluyor. Bazen böyle üç pıtarak diyoruz biz yere yayılanlar. Onlar çok batıyor elimize. Ayakkabıdan bile geçiyor yani. Her yer makine sesi. Bu duymuş olduğunuz sesler silkim makinelerin sesleri. <clears throat> Önceden büyüklerimiz öyledirdi. Bakınız. Böyle karıncalar yuvasını böyle yukarı kaldırdım yağış geliyor derlerdi. Herkes nasibinde. Bunlar da zeytinler taşıyor. Biz de onların yuvalarına zeytin koyuveriyoruz. Kuru zeytinlerden böyle karınca olmayan yerlere yuvacıklarına böyle koyuveriyoruz. Çünkü kış yiyecekleri olsun. Bu akşamın da böyle sonuna geldik canlar. Artık Dibimiz şöyle şu alanla şu görmüş olduğumuz alan kaldı. Yavaş yavaş ben de ineklerimize gideceğim. Ee, bugün de yedinci günümüzün sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.